İngilizler Hindistan'da 1600 yılından itibaren etkili olmaya başlamıştır. Hindistan'ın en zengin bölgesi olan ve günümüzde toprakları Bangladeş ve Hindistan arasında bölüşülen Bengal'de 1757'de İngilizlerin kontrolüne girmiştir. Bengal'in başkenti Kalküta o yıllarda Doğu'nun en zengin şehirlerinden birisidir. İngilizler hakimiyetleri altındaki bu zengin Doğu ülkesini kısa süre içinde fakir bir topluma dönüştürmeyi başarmıştır. Bengal ve Hindistan'da üretilen başta buğday ve pirinç olmak üzere birçok ürün hızla İngiltere ve Avrupa'ya taşınmıştır. İngilizler bu ticareti yaparken geride kalan halkın gereksinim duyduğu gıda ihtiyacını göz ardı etmiştir. Zaman zaman çıkan kıtlıklardan dolayı milyonlarca insan hayatını kaybetmiştir. Bu kıtlıklardan en sonu Bengal'de 1943-1944'te yaşanmış ve yaklaşık 3 milyon Hintli hayatını kaybetmiştir. Ölenlerin çoğu Müslümanlardır. Zira Bengal uzun yıllar Müslümanların da yönetimde olduğu önemli bir yerdir. Bengal kıtlığı bir anda meydana gelmiş bir kıtlık değildir. İngilizlerin bölgede uyguladığı kötü yönetim sonucu gerçekleşmiştir. İngilizler halka ağır vergiler yüklemiş ve halka zorla Avrupa'da satışı yapılacak zirai ürünlerin üretimi yaptırılmıştır. Böylece halk kendi toprağında ihtiyaç duyduğu ürünü yetiştirememiştir. 2. Dünya Savaşı'nın başlaması ile de birlikte İngilizler ordularının ihtiyaç duyduğu tahıl ve pirince Bengal halkının ihtiyaçlarını aldırış etmeden el koymaya başlamıştır. Ülkede yaşanan kötü hava şartları ve savaş şartları birleşince halk ana besin maddesi olan pirinci bulamaz hale gelmiştir. Japonların Burma'yı ele geçirdikten sonra Bengal'i de ele geçirmesinden korkan İngilizler, Japon ordusunun ihtiyaç duyacağı tarımsal ürünleri buradan temin edeceğini düşünerek halkı kıtlığa mahkum edecek uygulamalara gitmiştir. Bengal kırsalında yaşayan halkın elinden Japonların eline geçebileceği korkusu ile tüm tahıl ürünleri zorla alınmıştır. Kırsalda halkın ürünlerine el konulması da şehirlerde panik yaşatmış ve tahıl fiyatları yükselmiştir. Özellikle pirincin fiyatı 8 kat birden artmış ve İngiliz hükümeti bu duruma karşı hiçbir önlem almamıştır. Bengal halkı temel besin maddesi pirinci alamaz hale gelmiştir. İlerleyen zamanlarda pirinç kat ve kat artmaya devam etmiştir. Halbuki bizdeki ekmek gibi pirinç de onların ana besin maddesidir. İngilizler 2. Dünya Savaşı için Bengal'e 300 bin asker gönderince de halkın ihtiyaçlarından çok bu askerlerin beslenmesini önemsemişlerdir. Halk pirinç ve buğdayı bulamayınca açlıktan ölmeye başlamıştır. Yeterli gıdayı temin edemeyen toplumda bulaşıcı hastalıklar hızla yayılmıştır. Kolera, sıtma ve ishal hızla yayılmış ve gıdasız kalan halk kitleler halinde ölmeye başlamıştır.
Açlığa dayanamayan birçok insan trenlerin önüne atlayarak intihar etmiştir. Anneler çocuklarının gözleri önünde acı çekmesine dayanamayıp onları nehirlere atmıştır. Ölen insanların cesetlerini kaldıracak kimse kalmadığından köpek ve çakallar sokaklarda cesetleri yemiştir. Kıtlıktan en fazla etkilenenler ürettiği pirinç elinden alınan köylülerdir. Daha sonra ise balıkçılar etkilenmiştir. Zira İngilizler Japonların eline geçer diye Bengalli balıkçıların tekne ve kayıklarına el koyunca balık avlayamamış, pahalı pirinci de satın alamamışlardır. Bengal kıtlıklarında ne kadar insanın öldüğü tam olarak bilinememiştir. O dönem Pakistanlı yetkililer 1 milyon 714 bin kişinin, İngilizler 1,5 milyon kişinin, Hindistanlı yetkililer 1 milyon 400 bin kişinin öldüğünü açıklamışlardır. Konu ile ilgili yapılan detaylı akademik çalışma ve araştırmalar ise 3 ila 4 milyon insanın hayatını kaybettiğini ortaya koymaktadır. Yine son yapılan araştırmalar bölgenin o yıllarda tarım için yeterli yağış aldığını ortaya koymuştur. Kıtlıklardan dolayı Hindistan ve Bengal'in İngiliz yöneticileri suçlanırken dönemin İngiliz Başbakanı olan Churchill de suçlu gösterilmektedir. Zira o ve onun savaş kabinesi uyguladıkları siyasetle Bengal'de yetişen tüm ürünleri buradaki halk umursanmadan İngilizlerin ve ordularının ihtiyacının karşılanması için kullanmışlardır. Kalküta limanından İngiltere'ye pirinç taşıyan her bir gemi aslında Bengal halkının cansız bedenlerinin toprağa düşmesine sebep olmuştur. Kurtarılan her bir İngiliz için onlarca Hintli ölmek zorunda kalmıştır.